Siz bizi yeter ki fesatlık yedi sizi. Kıskanmayın örnek alın siz bizi. Yeter ki fesatlık yedi sizi.
Orası bir yana. Hadi şu bırak.
Bırakın bizim yakamızı, yapmayın bizim lafımızı.
Şekerli kızlar. Ballı kızlar.
Biz çalıştık, biz kazandık, ailemize
Kızlar. Oo!
Helal baktı.
helal baktık.
Oho.
Biz çalıştık, biz
Biz
Oho.
kazandık, ailemize helal baktık.
kazandık. Ailemizi helal baktık.
Para çok yok ama çok var. Oho, dirlik var.
Oh! Oh, sensin.
Oho. Elimizi kaldırıyoruz, havaya dolduruyoruz. Oho.
Oho.
Havalar Oho.
Papanın akıllı gelini, papanın gururlu gelini.
Oho. Ama yanaklar Oho.
Hop, hop, oho.
Masaya indir.
Evinin aynası. Hop, hop. Kısmetli aşı. Oho, oho. Şişeler doldu. Göynümüz oldu.
Oho.
Hop, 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 hop.
Oho.
Kıskançlığınız size kal.
Bilmedilerse desin.
Fesatlığınız size kalsın.
Şişeler doldu. Gönlümüz oldu.
Kıskanmayın örnek alın siz bizi.
Hop!
Yeter bu fesatlık
Hem
Yedi sizi.
yedi sizi.
canımız, hem balımız.
Oh! Ağzımızdaki dişler seve seve oldu bu işler. Oho, oho.
Oho.
Hop, hop.
Oho.
Hop, hop.
Oho.
Karabiber. Remo'nun ailesi çok güzel. Oho, oho.
Oho. Oho.
Hop, hop. Hop, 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 hop.
Oho.
Hop, hop, hop.
Sultan Ayşe, Serbest Ayşe, Güzel Ayşe.
Hop, hop. Hop, hop.
Oho! <laughs> Paçalı güvercin bu. Beyaz güvercin. Oho, oho.
Bırakın bizim yakamızı, yapmayın bizim lafımızı.
Lafımızı
Biz çalıştık, biz kazandık, ailemize helal.
Helal baktı.
Nene çevir götünü azıcık.
Oh, oh,
Hepsi helal. Oo. Pamuk şekerleri.
hop,
Oho.
Kalite marka hepsi, kalite marka.
hop, hop. Altın elli Ahmet, Serbest Ahmet, Akıllı Ahmet. Hop, hop.
Oh.
Sunço'nun tarikat güvesi, serbest güvesi.
Oh.
Hop, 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 hop.
Size kalsın. Fesatlığınız size kalsın.
Ayşe'min güzelliği.
Hop.
Ahmet'imin tarikatlığı. Oho.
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 Kıskanmayın örnek alın siz bizi, yeter bu fe.
Kaymak durdu mu mu?
Topuktan güzel. Gerçekten güzel.
Oho.
Oho.
Hop. Hop.
Oha!
Hop.
Siz bizi
Yeter bu fesatlık.
yedi sizi.
Hop.
Kıskanmayın örnek al.
Hop. Hop.
Siz bizi.
Hop. Hop.
Ağaçları yaşamara güzelleri toplama erbap karı. Hop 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 hop.
Hop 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 hop. Remo getiriyor Ankara'ya.
Kaşı gözü güzel.
Fafa veriyor aklı. Aa, şeyle Ahmet açıyor alayı.
Oo! Oo!
Oho.
Hop hop.
Oho. Oho.
Kaşı gözü güzel. Endamı güzel. Her yeri gene özel. Oo!
Ahmet özel yaratılmış.
Oo!
Hop. Hop hop hop.
Oo! Küçükten hayranım güzelliğine. Oo! Oo!
Oho. Oho. Çat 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 çat.
Şimdi de şimdi bu Allah bize çok düşündü.
Bu güzel Allah bize çok düşündü. Oo!
Ele köpemele, şansı nedene.
Oo!
Dök, dök, sek, sek alan arkanda korkma. Oho, oho, aha, aha. Oho, anam aşe bu, canım aşem bu, malım aşem bu, şekerli aşem, ballı aşem.
Pamuk şekeri. Oo!
Kaymak gibi ağzım dondu. Papanın evine tombul kuşu kondu.
Oh! Oh! Hop hop hop.
Devam et. Bosu sendik tanışın.
Benim hayatım bu güzelim, sizin gibi sonradan görme değil. Gözünüze gözünüze batıyorum, çok mu zorunuza gittim? Uzak durun bizden uzak, yoktur sizin gibi kalbi fesat. Hiç boşuna beklemeyin, bitmez bizde bu saltanat. Belalarını, belalarını Allah versin belalarını.
Bakın şu güzellere. Benim ailem şerbet suyu. Oh! Vallahi evlatlarım töreli soyu.
Bakın bakın,
Güzellik fabrikası benim evimde.
bakın bak.